Adı ne olursa olsun. Yükseklik korkusu, yapamama korkusu, konuşamama korkusu, geçememe korkusu, kalma korkusu, yetiştirememe korkusu, ne korkusu olursa olsun ama adı korku sonuçta. Doğru. İnsanın bir tarafı korkudur, bir tarafı ümittir. İnsan bir korkudan ve bir ümitten yaratılmıştır. İnsan bir korkudan ve bir ümitten yaratılmıştır. İnsan deyince aklınıza bir korku gelmeli, bir de ümit gelmeli. Bir ümit ve bir korku varsa bir yerde, orada insan vardır. İnsanın olduğu yerde bir korku vardır, bir de ümit vardır. Biz bir korkudan ve bir ümitten yaratıldık. İkisi de insanın faydasına verilmiştir yaratıcı tarafından. Ümit de verildiyse iyiliğimize, korku da verildiyse o da iyiliğimize. Peki korku ve ümit ne demek? Korkunun anlamı şudur. Daha önce deneyimlenmemiş olmanın verdiği özgüvensizlikten başka bir şey değil. Dikkat edin. Daha önce deneyimlenmemiş olmanın getirdiği özgüvensizliğe korku diyoruz. Peki ümit nedir? Olabilme ihtimalini düşünüp de öyle deneyimlemektir. Daha önce deneyimlenmemiş olmanın getirdiği bir özgüvensizliğin ismi korkudur. Bugüne kadar hayatta ne deneyimlemediysen ondan bil ki korkarsın. Deneyimlemedin çünkü. Ümit de olabilme ihtimalini düşünüp de deneyimlemek. Şimdi burada bir şey dikkatinizi çekti mi? Çekti. O da deneyimleme kelimesi. Doğru mu? İkisinin de ortak noktası deneyimleme. Dikkat edin. Biz korkuyoruz. Gerçekten korkuyoruz. Köpek gibi korkuyoruz. Ölümüne korkuyoruz. Manyak gibi korkuyoruz. Deli gibi korkuyoruz. Bildiğiniz gibi değil. Öyle böyle korkuyoruz. Gerçekten korkuyoruz. Ama korkmamızın nedenini söyledim. Deneyimlenmemiş olmanın verdiği özgüvensizlikten dolayı korkuyoruz. Ümit de olabilme ihtimali düşünüp deneyimlemektir. Başka bir şey değil. Peki ikisinde de ortak kelime deneyimlemektir. Bugüne kadar hayat üzerinde, yaşam üzerinde ne deneyimlenmemişse biz ondan korkuyoruz. Sizin korktuğunuzu başkası deneyimlemiş olduğu için korkmuyor ondan, doğru mu? Senin bugün korku olarak öne sürdüğün şeyi başkaları deneyimlediği için, deneyimlediği için korkmuyor. Adam deneyimledi, ben deneyimlemediğim için korkuyorum. Arkadaşlar, insan dedik ki bir korku ve bir ümitten yaratılmıştır. İnsan demek korku ve ümit demek.
Korku ve ümit demek, deneyimlemek demek. Doğru mu? İkisinin de ortak noktası. O zaman şöyle diyebilir miyiz? İnsan demek, deneyimlemek demek. İnsan eşittir deneyendir. Biz bu hayata gelirken yapabilme ve yapamama seçeneğiyle gelmedik. Eğer gelmiş olsaydık gelmezdik. Yani bize böyle bir seçenek verilmiş olsaydı biz emin olun gelmezdik. Tek bir seçenek verildi bize. O da şu: dene. Başka hiçbir seçenek yok. Tek bir seçenek var. Önümüze tek bir seçenek verildi. Defol git dünyaya ve dene. Yaşamayı dene, ayakta kalmayı dene, tebessüm etmeyi dene, mücadele etmeyi dene, vazgeçmemeyi dene, korkmayı dene, ümit etmeyi dene, yazmayı dene, çizmeyi dene, okumayı dene, gülmeyi dene, yağmurda yürümeyi dene, ıslanmamayı dene, koşmayı deneme mesela, yavaş gitmeyi dene mesela. Yetişip her şeyi dene. Yap ya da yap yapmama değil olay. Dene ama dene. İnsan bir ümit ve bir korku dedik. Korkuyla ümidin ortak noktası denemekti. İnsan eşittir denemektir. Anlatabiliyor muyum? Yani insan eşittir deneyendir, deneyimleyendir. Arkadaşlar, biz bu dünyaya deneyimlemek için geldik. Var mı bunun ötesi? Yok. O zaman deniyoruz. Ağlamayı deniyoruz mesela. Gülmeyi de denediğimiz zamanlar oldu hatırlarsanız. Denedik oldu. Gülebiliyoruz mesela. Doğru mu? Ya ben gülmeyi denedim ama gülemiyorum diyen var mı? Yok. Denedik ve oldu. Başardık yani. Gülmeyi baş... Ağladık ve oldu. Vallahi denedik. Buradan iki de buradan gözyaşı aktı. Yapabildik. Buradan akmadı gözyaşı. Doğru mu? Ağlamayı deneyip de buradan gözyaşı akıtan var mı? Yok. Burnundan akıtan var mı? Yok. Denedik, oldu. Biz deniyoruz. Koşmayı denedik, yapabiliyoruz. Vurmayı denedik, vurabiliyoruz. Elimiz bile kanayabiliyor, şişebiliyor. Biz denemekten sorumluyuz. Ve ruh yükselir arkadaşlar. Ruh, ruhun amacı yükselmektir. Ruh yükselmek ister, bedendeki karşılığı popüler olmak ister. Bugün saçım çok güzel olmuş değil mi? Beğendiniz mi diyen arkadaşım, ruhum çok yükseklerde uçuyor, beğendiniz mi dediğini duyamazsınız. Bugün herkes ayakkabısıyla övünür. Tırnağıyla övünür, ojesiyle övünür, giyinişiyle övünür, marka giydiğiyle övünür. Ne bileyim işte ee, güzel elbiseleriyle övünür ama bugün çok güzel ruhum var diye övünen insanı göremezsiniz. Ruh yükselmek ister. Bedendeki karşılığı beğenilmek ve popüler olmaktır. Ruhu yükselmiş olan, yükselmemiş olan bir insanın popülerliği fazla ilerlemez. İstediğin kadar güzel ol. İstediğin kadar iki metre ol. İstediğin kadar harika birisi ol. Ama ruh yükselmediyse ruh, onun popülerliği ve beğenilmişliği geçicidir.
Ama çok güzel, güçlü, yüksek ruha sahipseniz inanın bedeninizdeki kusura kimse bakmaz. Popüler mi olmak istiyorsunuz? Ruhunuza yardım edin. İnsanları affetmek mi istiyorsunuz? Ruhunuza yardım edin. Sorunlar karşısında oturup tıkanmak istemiyor musunuz? Ruhunuza yardım edin. Kaybettiğiniz heyecan ve anlamı yeniden mi bulmak istiyorsunuz? Ruhunuza yardım edin. Güçlü mü görünmek istiyorsunuz? İnsanlar reddettiğinde üzülmek istemiyor musunuz? Ruhunuza yardım edin. Hayal ettiniz ve hayal ettiğinizin peşinden koşmak için engellere takılıp kalmak istemiyor musunuz? Ruhunuza yardım et. Ruhuna yardım. Ruhuna yardım et. Makyaj yaptığın gibi ruhuna da makyaj yapar mısın? Ona da bir çeki düzen verir misin? Onu da yükseltir misin mesela? Ruh yükselirse seni de uçurur, haberin olsun. Ama beden sana bir şey kazandırmaz arkadaşım. Ruhu yükselmemiş bir beden et yanından başka bir şey değildir, popülerliği geçicidir. Ama yüksek bir ruha sahipsen yemin ediyorum, kolunun olmadığına kimse takılıp kalmaz. Bunu geçenlerde e, biliyorsunuz Türkiye maçında gördünüz. Bir sürü on bir tane engelli adam ortaya konmuş bir ruh. Orada hanginizin, hangisinin ayağının olmadığını görebildiniz, kolunun olmadığını görebildiniz? Hangisi inanın tekerlekli sandalye ya da koltuk değneğine baktı, markasına baktı görebildiniz mi? Gördüğünüz bir şey vardı, sahada adanmış yüksek ruhlardı. Ruhunuz yükselirse arkanızdan insanlar gelir. Ama emin olun çok güzelseniz bir yere kadar. Ruhunuza yardım edin. Yüzünüze yardım ettiğiniz gibi, boyadığınız gibi, ne bileyim bakım yaptığınız gibi, saçınızı bakımı haftada ayda bir bakıma götürdüğünüz gibi ruhunuzu yükseltin. Popüler olmak istiyorsanız ruhunuza yardım edin. Affetmek istiyorsanız güçlü ruhlar edinin. İnanın basit kalacaktır bazı şeyler. Peki ruh nasıl yükselir? Karşılıksız iyilik yapacaksınız. Ruh nasıl yükselir? Kendinizi iyi şeylere adayacaksınız. Topuklu ayakkabı giydiğin zaman boyun yükseldiğinde mutlu oluyorsun, doğru mu? Bunun için zaten topuklu ayakkabı giyiyorsun. Ruhun da topuklu ayakkabısı var. Onlardan bir tanesi de hayal kurmak. Hayal edin, en az bir tanesi size yakışacaktır. Bir hayal etmeye başlayın. Yemin ediyorum içinden bir tanesi size çok yakışacak. Bir hayal edin. On hayal kuruyorsan en az birisi sana yakışacak. Oha lan, hayal ettim baksana. Bu kadar güzel oldu, yakıştırdı, yakıştırıyorsun. Hayal edin, en az bir tanesi size yakışa, yakışacak. Yine ruhunu yükselten şeylerden bir tanesi farklılıklarınız. Nasıl farklısınız? Sevginizdeki farklınız, sevmenizdeki farklılık. Ben vallahi böyle seviyorum. Benim sevmedeki farklılığım bu.
Herkes aynı sevmiyor. Doğru mu? Birisi az sever, birisi çok sever, birisi farklı sever. Farklı gösterir sevgisini. Farklı giyinir, farklı duyar, farklı konuşur, farklı gider, hayalleri farklıdır mesela. Günü yaşamadaki farklılığı vardır. İnsanın ruhunu yükselten farklılıklarıdır. Ve bir şeyler yapın. Farklılıklarınızı ortaya koyacak bir şeyler yapın. Birisi hayvanları sever, birisi kitapları sever, birisi yaşlıları sever, birisi gençleri sever, birisi doğayı sever, birisi uzayı sever. Bakın farklıyız işte. Bugün herkes farklı tişört giymiştir. Niye? Farklıyız işte. İşte bizi yükselten şeyler de bu. Farklılıklarınız. Nasıl seviyorsunuz? Nasıl giyiniyorsunuz? Hayatı nasıl yaşıyorsunuz? Farklılığınız ne? Sizi farklı kılan şeyler ne? Ben de diyorum ki gidin bu hayatta benim için bir şey yapın. Niye beni düşünmüyor musunuz? Ben sizi düşünüyorum. Allah için aranızdan beni düşünen, lan bu Mesut Hoca'ya da yardım edin, şu şekilde de katkımız olsun. Gelip gitmeyelim, adamın hayatında şöyle bir şey yapalım da öğrensin diyen oldu mu? Beni düşünün olur mu hayatınızda? Düşünün. Beni düşünün diyorum. Ben sizi düşünüyorum. Furkan'ı düşüneceksin. Düşünmek zorundasın. Düşünmek zorundasın. Birileri için bir şeyler yapmak zorundasın. Dedim ya, birileri hayvanlar için yapar. Hayvanları düşünen yok mu? Var. Birileri e, doğa için yapar. Doğayı düşünen yok mu? Var. Birileri yaşlılara adar kendini. Yaşlılara adar kendini. Yaş, birisi çevreye adar kendini. Temiz tutmaya çalışır. Birileri bir şeylere adar kendini ve onlar için bir şey yapar. Benim için de bir şey yapın. Siz birbiriniz için de bir şey yapmak zorundasınız. Hayal işçiliği yapmak gibi. Hayal işçiliği yapın. Ne yapmak istiyorsanız onun işçiliğini gösterin. Bugünden itibaren. Yarından itibaren. Ama bilmiyorum. Ne hayal ettiyseniz, nerede olmak istiyorsanız onun işçiliğini yapın. İşte o zaman ruhunuz yükselecek. Ruhunuz yükseldiği zaman yemin ediyorum bugün takıldığınız her şeye basit bakacaksınız. Buymuş yani diyeceksiniz. Küçülecek gözünüzde. Bugün adamın birisi Instagram'a bir fotoğraf koyuyor. Ee, ayakkabı koyuyor, on bin takipçisi var. Bir çorap koyuyor, yirmi bin takipçisi var. Doğru mu? Bir elbise giyiyor, altmış bin takipçisi var. Starbucks'ta çekindiği resmi atıyor, elli bin beğeni alıyor ya da yüz bin beğeni alıyor. Ama kıytırık bir yerde de at, çektiği resmi atmıyor. Bugün markayı önüne geçiren insanların popülerliği geçicidir. Öldükten sonra insanlar Markadan çok seni, senden çok seni markayı anacaklarsa inanın sıkıntı arkadaşlar. Ben diyorum ki öldükten sonra sizi bahsettiklerinde Instagram attığınız ne ceketiniz olsun, akıllarına gelen ne elbiseniz olsun, ne de yediğiniz dönerin markası olsun, ne de içtiğiniz kahvenin markası olsun. Eğer böyleyse inanın çok üzücü bir durum. Markayı anlarlar ama seni alma, almayacaklar. Elbiseyi hatırlayacaklar ama seni hatırlamazlar. Bu hayatta biz gençler olarak bir şeylerin işçiliğini yapmak zorundayız. Önderler azaldı, önümüzde lider insanlar azaldı, kan kaybındayız. Biz yirmi, otuz ya da elli yıl önce açtıkları yolda ilerleyen eski gençleriz. Biz bir yol açmazsak arkamızdan gelecek olan kardeşlerimiz tıkanacaklar. Ben de diyorum ki sayımız azalıyor. Yol açalım ama önümüze marka geçmesin. Marka geçmesin, ceketimiz geçmesin, ayakkabımız geçmesin. Daha önce ifade etmiştim. Bir yırtık pantol giyiyor, ee, kaç beğeni geldi diye mutlu oluyor bugün. Ama başarısından bahsedilmiyor. Yırtık pantolonundan bahsedildiği gibi başarısından bahsedilmeyen gençlerimiz var. Çok üzücü. Yırtık pantolonuyla bahsediliyor ama başarısından, mücadelesinden ve azminden bahsedilmiyor. Hayatı yüksek ruhlu gençler yönetiyor. Yüksek ruhlu arkadaşlar kararlar alıp bu hayatı yönetiyor. Diğerleri onların peşinden gidiyor. Birilerinin peşinden gitmekten sıkıldıysanız, birilerinin peşinden koşmaktan sıkıldıysanız o zaman ruhunuzu güçlendirin. Bugün benim size bir sorum olacak. Ben buyum abi. Ya ben kendimi biliyorum. Ben kendimi biliyorum. Ben yirmiden fazla sayfa kitap okuyamam dediğiniz. Ben biliyorum ya. Şu nottan fazla not alamam arkadaşım, biliyorum. Ben biliyorum kendimi. Şu netten fazla net çıkartamam dediğiniz. Ya ben kendimi biliyorum ya. Bundan fazla koşamam. Ben kendimi biliyorum. Bu saatten daha erken kalkamam. Ben kendimi biliyorum. Bu saatten daha geç yatamam dediğiniz hiç oldu mu? Ben kendimi biliyorum ya. Abi boşa yorulma. Hocam anlatma boş yere. Anne boş yere konuşuyorsunuz. Ben kendimi biliyorum. Ben buyum. Benden fazla bir şey beklemeyin dediğiniz oldu mu?